Android.
Şey var mı?
Ne?
Chion Custom Topless. Chihonno Custom.
Tihonno mu?
Lan bir tane adam arabana vurdu, kanadın koptu amına koyayım.
Hangi orospu çocuğu?
N P C vurdu, Kur'an çarpsın N P C vurdu.
Ha, tamam.
Dur şu arabayı bir göndereyim de bulurum, dur dur. Bekle.
Arabanın adını ö- öğrenmem lazım aynı araba.
Bekle.
Kanat duruyor lan. Aa, arkası gitmiş.
İşte arkası. <laughs> Vurdu gitti.
Sen vurdun değil mi? Sen vurdun değil mi?
Kur'an-ı Kerim çarpsın ben vurmadım.
Oğlum çarpmaz ki normalde, arkadan kesler.
Videosu var. Videosu var. Bak atıyorum. Bekle. Klima taktım lan Kutay. Zıplıyor. Çarpıyla zıplıyor.
Hani lan? Ha tamam.
Sağ sol yap böyle.
Geldi bu arada aracı. Oha, düz yolda zıplayabiliyor lan giderken.
Ha.
Bak.
Bakayım. Zıpla.
Bilmiyorum, zıpladı az önce.
Oha amına.
<laughs>
<laughs> Bu mu zıplama? <laughs>
Yok, zı- zıpladı mı az önce? Peşinde polis var senin.
Evet. Hay zıpla.
Zıpladık. Aa bak, zıplıyor, görüyor musun?
Oo iyiymiş lan.
Bak.
Oha. <laughs> Çok iyi. Git o arabamı tamir et şimdi.
Yok. Ben tamir edeyim ki. Sen benim arabamı takip et, ta- tamir et lan. iki milyon dolarlık hasar var.
<laughs> Nerede oğlum bu yer?
Sağa dön, sağ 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 geçtim.
Kanka bunun el freni yok mu?
Yok oğlum, F birde el freni mi olur?
Niye olmasın oğlum? Nasıl drift atıyorlar o zaman?
Drift atmıyorlar ki. F birde yok oğlum el freni ya.
Harbiden oğlum bu F bir nasıl viraj dönüyor öyle ya? Çok güzel dönüyorlar.
Hayır, yere çok yakın çünkü ya. Aa, yeni araç var iki tane. Overflood Autar Bu ne oğlum? Pegassi Torulum. Aa, fiyatı neredeyse aynı. Aynı fiyata modifiyeli halini alabiliyorsun. Kendi arabam ben. Bu aracı göndereceğim ben.
Ben... Dur ben bakayım bu nasıl zıplıyor ya. Hani zıplamıyor. Zıplatamıyorum amına ben.
Yani X'e basılı tutup çek böyle.
Biri geldi. Kutay iki kişiler. Yok birmiş. Kutay!
Orospu.
Ulan aynı şey gibi oldu böyle.
Sikerim. Hazır mısın kanka?
Kanka tam şey gibi oldu böyle. Kurtlar Vadisi'nde böyle.
S V'ye gidiyorum. S V'ye gidiyorum.
Çakır diyorsun böyle.
Sen sen beni uyarman falan bana tam senlik ya.
Hani değil mi? <laughs> Ulan ya.
Ulan iki kilo. Diyor atalım da bize sıkmayalım.
Aa.
Kabul et diyor isteğini kanka.
İzliyorum, dur dur burada.
Burada geliyor araba. Nereye gidiyorsak orada duruyor.
Arkada lan, arkada doğdu. Arkada doğdu.
Hani lan?
Ha bu araba benim.
Tamam işte burada olduğumuz için burada da olur.
Bak aynı değil, görüyor musun?
Neymiş adı, adına baksana.
Adı şey Viped Pale Custom Sport Classic. He?
Evet, hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
Gerçi gördüm galiba Pay, Peyo diye. Peugeot değil mi?
Oğlum yeni yeni isimler üretiyorum lan araba markalarına, ne kadar iyi.
Peugeot.
Ama benimki bayağı hızlı bu arada ha.
Yanıma binseydin modifiye yapsaydık. Niye araba
Benimki çok hızlı. Nereye gittin lan sen?
modifiye yapacağım. Yanıma bineceksen gel.
Geleceğim, dur dur. Bekle lan.
Fark et. Car meeting zamanı. Aa, önü bastır arka. Aa.
Dur bekle yapayım. Ben yere bastım.
Önü, önü bastır arka üstte kalsın.
Önüm bastırayım.
Önü çekiyorsun. Ha önü bastır.
Dur.
Tofaş gibi. <laughs> İnince gidiyormuş.
Aa.
Bırak ben gidiyorum.
Yok lan, gitmemesi lazım. Dur dur.
Onu ayarlardan şeyden belki menüden yapıyorsun. Motor şeyden gider gibi.
Şimdi böyle.
Bak gidiyor kanka. Gel gel.
Oğlum gitmemesi lazım.
Gel gel.
Eskiden gitmiyordu.
Evet. Geldik. Araç bu arada bir aracın şey bu Kars'ta vardı sanki ya bu araç.
He?
Kars'ta vardı sanki bu araç. Aha. Armor bas.
İçini mi yapıyor? Bunun üstü açılıyor mu? Aa benim arabayı kaçırdı çocuğu.
Nasıl lan?
Biri benim arabayı kaçırdı. Aa yanlışlıkla çıktım. Sen de, senin şeyinden çıktım. Amına koyayım, bırak arabamı.
Tamam sen arabanı al. Sen arabanı al ben şey yaparım.
Lan arabamı bırak. Arabamı çaldı. S**eyim bunun belası. <laughs> Ben de onun arabasını çalarım. Oo, onun arabası daha iyi lan. Kusay.
Hı?
Onun arabası daha iyi. Benim arabayı çaldı da. Şey spor araba işte. Kutay bir çıksana lan oradan. Bir çık, bir şey yapacağım. Şunun arabayı şuraya kilitleyeyim. Şunun arabayı içeri kilitleyeceğim. Bekle ilk ben gireyim.
Geç.
Geldi orospu çocuğu.
Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim tankla geldiler kanka.
Ananı yemin et.
Beni sikiyorlar.
Aa içeri gel.
Vallahi beni sikiyorlar.
Oğlum içeride takılı kaldık. Kutay. <laughs> Aa, dışarıda bir şeyler oluyor Kutay.
Kanka beni Allah Allah ne oluyor lan acaba dışarıda?
Eden değil miyim ya? Bir kişi gelip de ne yapıyorsun sen burada demedi. Neredeyiz biz? Aynı otelde değil miyiz? İlhami abi sen söyle. Ben başka ilde miyim? He?
Ne oluyor?
Beni s*** Maske sıfır dört. Senin siktim o çocuğu.
Ee, aa oğlum bunlar arkadaş.
Bırakma bırak. Ha aptal arabamı patlatmamış.
Ee,
Nasıl bindin lan? <laughs>
<laughs> ben binerim. Hadi gir.
Yavşak. Araban nerede?
Arabam sağ tarafta bir yerde park edili.
Keşke geri ça- şeyi garaja çağırsaydım. Bu arada çok kötü yapmışım şeyi.
Sıkıntı yok.
Tamam yavaş yavaş. At.
Benimki hala atmıyor ama.
Atınca bırakıyor mu?
Benimki de tutuyordu ama atmıyor benimki hala.
Sivri dönüş falan yapınca bırakıyor kanka. Şey yapman lazım.
Oğlum benimki hala atmıyor.
Yavaş sürmen lazım.
Bir sürsene benimkinde seninki atacak mı?
Ee, maske orospu çocuğu geldi arkamızda patlatacak bizi. At, atla arabadan. Aa arabası arabası arabasını şey çaldı.
Ne yapıyoruz amına? <laughs> Ne yapıyoruz amına koyayım biz?
Yani rakibini şaşırt. <laughs> Abi bıraktı gitti ya.
Bir sonraki hamlem belli olmasın değil mi?
Aynen. Silahını hazırla şimdi tamam mı? Burada bekle silahını hazırla.
Oğlum sen benim arabayı bir sürsene bakayım kolunu atacak mı? Bende niye atmıyor?
Geliyor geliyor dur silahını hazırla. Otur silahını hazırla.
Tamam.
O orada bekliyor orospu. Bu var ya bu orospu. Bu aksi kanka bomba bomba bir şey gel s*** şuna.
Hadi. <laughs> Oğlum gel.
Acayip sinirlendim şu anda.
Bak bu arabama bak benim. Bunda kolu dışarı atıyor. Ah ah ah.
Kanka dışarıyı içeriği şimdi şey yaptım adam.
Ananı.
Bak gördün mü sana da geldi aksi joker. Orospu çocuğu aksi joker.
Şimdi bana bulaşanı sen biliyorsun ben ne yapıyorum. Çünkü amına.
Kaşar. Orospunun çocuğu seni. Amına koydum arabayla giden.
Kutay şimdi ben bunu ya sike...
Dur şu çocuğu.
Amına bir ilk önce benim kaçmam lazım. Ah.
Kanjajı alacağım dur kanjajı alacağım.
Ben kaçamıyorum ki, sıkıntı o.
Ben kanjajı alacağım dur.
Benim bu araba.
Ha. Yukarı çıksın aşağı atlayacağım ben. Halledeceğim orada.
Benim bu araba.
Kanka camın falan korumasızsın ya tararsa alır seni. Oyalı onu yeter ben tankımı çağırıyorum. Geldi bana geldi bu. Bana geldi. Geri dön bana geldi. Beni öldürmemesi lazım kanka geri dön bana geldi.
Öldürdü beni ya. Oğlum aracı niye patlamıyor?
Patlamıyor. Niye patlamıyor?
Ben de üç tane attım şey. Dur benim tankıma da karşı gelemez herhalde. Bekle dur.
Dur ben de bineyim tanka. Patla amına.
Kanka uzak dursana.
Patlama.
Niye patlamıyor kanka bu? Niye patlamıyor oğlum bu?
Harbiden niye patlamıyor?
Hasar bile görmüyor aracı. Bu buglamış bence kendini.
Hile.
Buglamış bu kendini kanka, imkansız. Bu araç iki, iki rokete patlıyor normalde.
Hile. Report etsene.
Korkak orospu çocuğu. Ha sık amına koydum seni.
Report etsene.
Sık sikeyim ben seni. Yo, yo, patlatmayacağım bunu kanka. Bunu patlatmayacağım. Böyle bunu sikeceğim. Sıkıştıracağım bunu. Sıksın sana istediği kadar. Ha, mermiyle patlatacağım beni. Mermiyle patlatacağım. Amına koydum seni. Amına da koydum seni. Buglamış kanka bu kendini ya.
Dur ben de geliyorum. Bir...
Ben buglamış bu kendini. Yok kanka patlamıyor patlamıyor. Bunu şey yapacağım. Sıkma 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 sıkma. Sıkma sıkma. Sıkıştıracağım burada amına koyayım. Kanka aptal mısın ya? Niye bomba sıkıp duruyorsun? Adam beni patlatıyor abi.
Patladın mı?
Benim arabam patladı mesela, onunki hala patlamadı, anladın mı? Demek istediğim bu yani. Bekle dur bir sıkma da sıkma da bir camını şey yapayım.
Oğlum report et.
Camını patlatmaya çalışayım.
Şimdi sor niye?
Bende var mı ya?
Ah öldüm. Aa öldürdü beni.
Aa bu değil, bu başka bir araba.
Bu başka biri.
Allah'ım her yerden çıkıyorlar ya.
<laughs> Oğlum hepsi de kırmızı ha. Bunlar bize şey mi oldu amına koyayım? Ne oldu?
Köyüme biri saldırı yapmış. Bu saldırısı lan köyüme her yerden saldırıyorum.
Her yerden saldırı geliyor. Aa, amına adam bana tek atıyor amına koyayım. Ya çıkak şu serverdan, bunlar bizi sikecek.
<laughs> Nerede?
Bu herifler bizi siker. Oo. Siker siker çoğaltırlar. Yetmez.
Ben göremedim.
<laughs> Bunlar bizi sikecek.
Alayı gelsin oğlum, kaç yıl lan burada?
Ulan kaç yazdı Allah bilir, baksana amına koyayım.
Kanka otuz kişi olmasalar sikerdik analarını ama işte otuz kişiler.
E İşte analarını her türlü s- Amına bu kim? Aa bizden. Bizden biri. Kutay bizden biri. İlk kez biri bizden yana olmak istiyor Kutay.
Değil oğlum. Maske değil mi oğlum bu?
<laughs> Maske değil o, görmüyor musun? Beyaz renk amına koyayım.
Arkaladı beni ya.
Bu mu arkaladı?
Beni öldüren kimse o arkaladı işte. Maske arkaladı.
Adı ne?
Maske arkaladı oğlum beni.
Dur dur. Kanka birinin arkadaşı edindim. Yemin ediyorum arka. Bin bin gel Kutay bin.
Arkamdan sıkıyor benim. Arkamdan sıkıyor. Maksi Joker.
Orospunun doğru.
Aa, bir çatıya çıkmış. Eyvallah kanka, eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Beni de alın lan aranıza.
Kanka zırhlı araç aldık. Gel bak.
Kanka zırhlar adam tank patlattı. Zırhlı araç alsan ne olacak?
Gel gel gel.
Bunlar çatıda mı?
Kanka bizden yana gel gel, adam bizden yana. Ananı sikeyim.
Değil kanka, maske bizden yana değil ya.
Lan şu bizden yana ya. Bu beyazlı bizden yana.
Maske değil kanka, maske bizden yana değil.
Maske değil ki bunun adı zaten amına koyayım.
Yukarıda var bir tane maske adamda.
Ya maske var. Sen bu adamla gel bizden yana amına.
Nerede kanka o, anlamadım ki ben.
Burada içeride amına, yanımda ya.
Ben maskeye gidiyorum şu anda, onu öldüreceğim.
Adam yemin ediyorum bize destek oluyor ya. Adamsın ya adam. Kan şunu arkadaş ekle ya.
Dur dur. Maskeyle çatışmaya gidiyorum şu anda. Ha, uçan motoruna bindi gitti kanka, kaçtı. Çatıda mısınız siz?
Evet çatıdayız, gel.
Tamam çatıdayım ben. Hani oğlum kimse yok burada. Hah gel.
Bak bu adamı ekle ekle bu adam.
Aa ben bu adamı öldürmüş olabilirim kanka bir kere.
Bu adam ekle bu adamı.
Ben bu adamı bir kere öldürmüş olabilirim. Aa karşı çatıda, karşı çatıda, karşı çatıda.
Eğil.
Gördüm nerede olduğunu. Şeyini iniyorum şu anda.
Gördüm gördüm gördüm. Hadi. Çıkar lan.
Ve bana biri sıkıyor. Arkadan sıkıyor biri. Nereden sıkıyorlar oğlum? Nereden sıkıyor kanka bana bu?
Kanka arkadan şey polisler mi sıkıyor?
Bu kim? Aa merdivenden geliyor. Merdivenden geliyor. Merdivene bak.
Polisler mi?
Bu şeyi merdivenden geliyor adam.
He anladım.
Sen sağdan bak, ben soldan bakıyorum. O kadar yaklaşma, o kadar yaklaşma, yaklaşma.
Aa polis. Polis vurdu beni.
Nasıl öldü? Aa hayır, beni arka çatıdan öldürdü. Seni polis öldürdü, beni arka çatıdan öldürdü. Bunlar anlaşmış kanka ya.
Ne yapacağız oğlum biz bunları?
Orası çocuklar işi ya. Ne yapacaksın? Nasıl ölmedi bu ya? Ben şu an görebiliyorum nerede olduğunu. Şey sayesinde, termo görüş sayesinde.
Aa bizim adam onu kovalıyor lan.
Maskeye bayağı vurdum. Ben maskeye bakayım, siz o orta çatıdakine bakın.
Ya polis alt tarafı omuz omuza çarpıştık amına.
Ya gel oğlum çıkalım bu serverdan ya. He?
Dur dur dur.
Dın.
Maskeye bakıyorum şu anda ben.
Gel oğlum trene binelim trene. Adam bizim adam yere düştü.
Bizim adam merdivende kanka biri.
Çatıdan attılar amına koyayım bizim adamı.
Ö, kendi at kendi at.
Yaşıyor mu?
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne
Aa öldü mü şey? Bizi kötü anda yakaladı kanka.
Neredesiniz?
Gafil anımızda avladı. Bak haritadan. Aa şu an yanındayız senin.
Aksi Joker buraya geliyor amına koyayım. Ben ne yapacağım? <laughs> Arkandayım.
Gelsin gelsin öldürürüz bunu. Arabaya binme, arabaya binme, arabaya binme, arabaya binme.
Oğlum nereye bineyim?
Bir duvar gibi bir şeyin arkasına saklan. Geleme, gelemeyeceği yere. Gel gel şuraya saklan. Buraya sıkamaz, gelemez de.
Ha motor? Oraya nereye çıktın amına?
Araba gelsin diyorsa gelsin orası. Bakayım. Bize saldırmaya başlarsa sağ atlayacağız, tamam mı?
Tamam.
Aldım.
Aldın mı? Helal olsun. Arabasına binebilecek miyim bakıyorum.
Devden büyük zırh vardır. Akıl, akıl en önemlisidir kardeşim. Akıl. Araca biniyor.
Aa ben niye onu sıkmadım? Ha bu bizim adam. Aa biniliyor.
Kanka suya at, suya at, suya at, suya at, suya at.
Biniliyor. Su nerede?
Bilmiyorum, en yakın suya falan at işte. Ge- ne- nehir gibi bir şey var ya bizim sağımızda, bak haritada oraya at.
Atıyorum atıyorum. Dur gidiyorum. Oraya gidiyorum.
Ee, Deli Joker ara yollarda dolaşıyor şu anda kanka.
Haberi yok amına koyayım.
Ee, biri geldi. Öldürdü kanka.
Aa hayır ya. Durdurma.
Değil mi? Çağır.
Dur çağırmadı. Çağır. Ananı şimdi çağırdı. Az siktir ya.
Tamam o zaman gidiyorum. Yanına gidiyorum. Kanka şu an arabayı çağırıyorsa şey yapıyordur.
Çağırdı.
Gel gel çabuk gel. Çabuk gel. Bir şey bul gel.
Geliyorum. Geliyorum. Hasan abi kazanacağız. Hasan abi.
Ya en soluna. Evet tamam. Hasan abi kazanacağım.
Al. Çık, çıktığı yere bak ya.
Ananı aa. Öleceğim ananı.
Hiç görmedim çıktığı yere ya.
Ölmedim. Oo bizim adam bizim adam kendini feda etti.
Ha, tamam bizim adam. Doğdu. Kovalayın abi.
Nerede doğdu?
Kovalayın abi.
Nerede?
Aşağıdaki yollarda bir yerde. Araç bulun. Araç bulun kovalayalım.
Araç bulalım.
Ben, ben araç bırakmıştım şuraya.
Herkes arabasız gidiyor ama. <laughs>
Ben buraya bir tane araç. Aa bak burada araç. Araca gerek var mı? Ner- nereden sıkıyor lan bu?
Nerede?
Aa gördüm.
Ah, o biri daha sıkıyor bize. Kim lan bu X yirmi?
Abi İnanılmaz ya.
Dört yanımız hain dolu.
Ben bunu öldürdüm yanlışlıkla da o zamandan beri düşman bu bize. Nerede? İlk yirmi. Heh.
Öldürdüm.
Şeye saldır, diğerine saldır.
Oğlum beni on, on bir kere öldürmüş bu ya Aksi Joker.
Buradaymış, buradaymış, buradaymış. Ya kanka çok yakındaymış. Uzakta sandım ya. Doğu hemen karşında.
Öldürdüm Aksi Joker'i.
Güzel. Bakalım nerede doğacak. Araç bulman lazım şu an tam. İ K yirmi P geliyor.
Ha, bizim adammış.
İ K yirmi P geliyor kanka. İ K çarptı bana bir araba.
Dur.
Geldi şu anda.
Nerede amına?
Burada bir yerde işte, boş ver.
Aa, bana kim sıkıyor? Polis sıkıyormuş.
Aldım A C Joker'i. Ee, İ K yirmi P'yi de aldım. Ee, doğdu, doğdu, uzakta doğdu.
Oğlum bizim adam niye kırmızı renk gözüküyor?
Uzakta doğdu. Bizim şeyimizin rengi o çünkü. Şu şeyi alalım, şu polis arabasını.
Al.
Ee, temizlememiz lazım şu anda burayı hemen.
Hadi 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 hadi. Bizim adamı da al.
Bin, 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 bin. Neredesin oğlum? Heh.
Bizim adam sağda.
Adam nerede oğlum? Boş ver, adam olur ya.
Solda.
Drive by, drive by hadi. Aç, kaldır silahını, kaldır hadi.
Kaldırdım.
Saldırsana oğlum, neyi bekliyorsun?
Sıkıyorum. Oğlum patlayacağız.
Patlamayız, merak etme. Hazır lan, hazır.
Öldürdüm. Öldürdüm. Bin bin bin.
Araç. Aa, biri benim şeyimi almış. Kim almış? Biri benim uçan motorumu almış. Ee, tanımadığım biri.
Ananı.
Tanımadığım biri. Tanımadığım biri.
İndirsene.
Dur. Yok. Bekle dur. Aa, dur kanka bekle. Aa, yine yapamadım dur.
Kanka dost edinebiliriz.
Çarptığını sikeyim ya. Beni öldürdü biri. Ha.
Dost edinebiliriz.
Kanka adam şeyimi çalmış. Nasıl kurtulacağız? Ee, Aksi Joker'i öldür. Aksi Joker'i öldür. Boş ver benim o aracı.
Ay amına koyayım, polisler bir yerden çıkıyor, aksi çıkıyor.
İyi valla.
Nerede aksi Joker?
Aksi Joker öldü şu anda. Şimdi nerede bakayım?
Ak Joker. Aa, doğdu kanka doğdu.
Şurada.
Bana çarptın ama sen. Bana çarptın sen. Kanka ne sıktı bunlar?
Oo, headshot attı orospu çocuğu.
Canım çok az benim.
Bana headshot attı.
Nerede? Yüksek bir yerde falan mı? Nerede şu an?
Burada aşağıda ya.
Aşağısı neresi?
Çimenlerde işte. Öldü mü? Yo, orada.
Yok şu anda karşı karşıyayım onunla aldım. Çok güzel.
Hadi hadi bin bin.
Bu, bu arabaya binme, bu arabaya binme, bu arabaya binme.
Hangi araba binelim amına?
Bilmiyorum.
<laughs> Lastiği yokmuş lan bunun.
Dedim ya ondan. Bin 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 hadi bin, sıkıyorlar hadi sıkıyorlar.
Bindim. Bas. Arabamız da çok kaliteli ama.
Drive-by'a hazırlan, drive-by'a hazırlan, drive-by'a hazırlan, drive-by'a hazırlan.
<laughs> Hazırım.
Bir.
Sıkmadı amına. Ya sıkmadı.
Kanka Allah işte polisler öldürdü beni. Polisler öldürdü beni. Arabadan çıktılar aldı.
Öldürdüm. Öldürdüm. Şu an aramızda dokuz fark kaldı.
Bende bayağı farkı var bu arada. Benim doğdu, doğdu, doğdu.
Kaç kere öldür seni? Kaç kere öldürdün?
Nerede bu? Çok uzakta lan. Nerede bu? Oha kanka bayağı uzakta doğmuş. Araç lazım bana.
Oğlum bu ne yapıyor amına? <laughs> Polis mi aldı o arabayı?
Bayağı uzakta doğdu kanka. Bayağı uzakta doğdu.
He?
Önümden araba aldı. Evet doğdu kanka doğdu. Doğdu şurada bir yerde. Biz polislerle uğraşmaktan adam adamla şey yapamıyoruz ki.
Vallahi billahi.
Hazırlan.
Hazırım.
Sağımızda bir yerde. Buraya tırmanıyor muhtemelen o. Bakayım.
Aa tırmanıyor, vallahi tırmanıyor.
Evet evet tırmanıyor tırmanıyor tırmanıyor. Benim öngörü benim öngörüye peki
Ananı.
aldım. beşe on bir bu arada farkımız.
Aramızda dokuz fark var benim onunla.
Başka bir yerde. Ne
Aa yukarıda, evet yukarıda. Bana bakıyordu.
Ne kadar yukarıda?
Bomba atıyor. Aşağı atladı.
Aa gördüm.
Öldü.
Öldü.
Ben öldürdüm. Haha.
Aa cesedi de düştü lan. Aa bana kim vurdu?
He?
Başka biri de var burada.
Oğlum ne çatışma çıktı ya.
Bak. Aa sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Deli Joker sıkıyor arkamda. Aldım.
Bana mı sıktı?
Aptal bu.
Aşağıdakiler bize sıkıyor mu peki?
Kanka aşağıdaki de sıkıyor bize ve şey şu an. Çok da iyi durumda değil yani. Araba bulmamız lazım. Aşağıdakine gitmeme gerek var mı ya? Bence
Yok ya.
bu sinek gibi biraz ya. Bir de bakamıyoruz ya buradan. Aracımız hazır.
Tamam hadi binelim.
Canım çok az ama söyleyeyim. E, muhtemelen aracını çağırıyor çünkü olduğu yerde duruyor. Drive-by hazırlan bak bu sefer.
Hazırım.
Nereye gidiyorsun ama?
Nerede?
Yolu kaçır. Haritadan baksana işte yanımızda mı?
Hani oğlum gözükmüyor. Ha. Lan.
Oğlum işte ya. Sıksana lan sıksana.
Sıkılmıyor. Bug'a giriyor.
Nasıl sıkılmıyor abi, nasıl sıkılmıyor?
Evet ya, nişan alıyorum sıkmıyor.
Kanka çıldıracağım ya. Vallahi çıldırtacaksın beni ya. Sıkılmıyor diyorsun bir de ya.
Evet, ölmüyor adam.
Kanka L bire basıp L bire basacaksın, çok basit.
<laughs> Sen de mi öldün?
Araba alsana şuradan beleş. Yok ben, ben kendi ben polisi öldüm. Araba al götür.
Bin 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 bin. Aa geldi geldi geldi.
Burada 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 burada.
Amına nasıl sıkıyor ya?
Lan ne oldu? Ben kendimi öldürdüm. Geliyor.
Oğlum beni on yedi kere öldürmüş.
Beni on bir kere öldürdü. Ben aa doğdu.
Nerede?
Karşıda. Kanka öldürdüklerinin çoğu şey ama yani o araçtayken öldürdü. Karşıda gözükecek. Araç bulmuş lan.
Öldürdüm.
Aldın mı? Sen
Aramızda on fark var. <laughs>
hiçbir kanka sen ölüp öldürünce hiçbir fark değişmiyor biliyor musun?
Evet.
Farkımız hala aynı kalıyor.
Nerede doğdun? Şurada.
Nerede oldu ben göremiyorum. Yakın mı uzak mı?
Şurada. Haritayı büyüt.
Ha tamam. Araba alıyorum buradan bir tane. Gidiyorum. Bu sefer drive'a yatacağım, sen atamıyorsun. Ben feda ediyorum kendimi, tamam. Nerede?
Ağacın arkasında.
Sık sık sık, ben çıkardım ortalığı sık. Oğlum bana odaklanmışken sıksaydın ya.
Oğlum nasıl sıkayım?
Bir şey işte. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölme ölme ölme, ben öldüreceğim onu.
Öldüm lan. Aramızda dokuz fark var ama. <laughs> Yani on fark. Ne dokuz?
Nasıl ya? Iş, ışın silahı bu arada sıkıntı ya, çok sekiyor.
Oğlum ben çok absürt bir yerde doğdum.
Ben
Ben niye çatıda doğdum amına koyayım? Ben evin çatısında doğdum.
çok absürt bir yerde olmamışım ya.
<laughs> He?
Ben absürt bir yerde oldum sandım, absürt bir yerde olmamışım. Nerede adam şu anda?
Burada yolun ortasında duruyor.
Tamam. Nerede doğacak bakalım.
Nerede o oğlum?